Babatorik.
Herkese merhabalar. Norveç Ligi'nde 14. hafta mücadelesinde Aalesund Viking'le oynayacak. Aalesund 3 haftadır berabere kalıyor. Geçen hafta da Vålerenga deplasmanından 0-0 bir beraberlikle döndüler. Sonuç maçının beraberliğe bitmesi hani Aalesund'un sezon başından beri ne kadar kontrollü bir oyun oynadığını aslında bize gösteriyor diyebiliriz. Son bu 3 maçın ikisi 0-0 bitti. Biraz daha kontrollü oynayan bir takım Aalesund diğer takımlara göre. Özellikle en çok yenilmemek, yani yenilmemek üzerine bir oyun stratejisi var onların. Rakip Viking ise Viking biraz zayıf bir görüntüde bu sezon. Geçen hafta dediğimiz gibi Rosenborg karşısında hiç direnemediler. Hani öne geçmelerine rağmen maç 4-1 bir skorla sona erdi. O maçta gördüğümüz gibi hani Viking hani bir var bir yok, dengesiz bir takım ama hani gücü de hani sınırlı. Düşmeme mücadelesinde olacak gibi gözüküyor sezon boyunca. İki takımın arasında şu an çok bir fark yok puan durum açısından ama ben Aalesund'u daha kaliteli bir takım olarak görüyorum. Kendi seyircisiyle birlikte de kendi sahasında bu maçtan galip gelmesi bekliyorum. Sizlere de önerim bu yüzden maç sonucu 1 olacak.
Babatorik.